Leyla Buradan Taşındı. Barış Cem Kaya, Hayat Yayınları. Barış Cem Kaya on yılı aşkın süredir program yapımcı ve sunucu kimliğiyle radyo programları gerçekleştirmekte. Geçtiğimiz altı yıldır Radyo yedi frekanslarından seslenmeye devam eden Barış Cem Kaya, iki bin on yılının Kasım ayında anlatmak istediklerini yazdığı Üsküdar'da Akşam Oluyor isimli deneme şiir içerikli kitabıyla yazar olarak da anıldı. Şimdi Leyla Buradan Taşındı ile okurlarıyla buluşmanın heyecanı içerisinde. Bu kez paylaşmak istediği aşkın sınırları sınırsız. Aşkın kaşa, göze, yüze bürünmüş adı olan Leyla ve Leyla'yı önce Mecnun'un gözünde, Mecnun'un gözünden de herkesin gözünde bilinir kılan bir hikaye. Belki de hikayeden ziyade gerçeğin ta kendisi. Yani aşk. Yani her şeyin kendisi için var edilmiş olan ama herkesin sonradan keşfine vardığı aşk.